Girsin artık. Uzatma. Lan keşke böyle ben de ölmeseydim ya. Böyle yapsaydık ya.
Bomba yok. Bomba atma. Bomba atma. Bomba atan kim samanlıktan? Celil gelsin.
Karşıma. Arıza çıktı karşıma. Hadi başlıyoruz Arıza.
Ceyhun.
Sadece Tamam başlayın.
Karşıma. Başladık biz.
Kim geliyor? Ben yokum.
Tamam. Arıza gitti.
Tamam bitti. Bir kişi dur.
Gelsin şimdi.
Celil sen. Abi hepiniz niye gidiyorsunuz ya? İsim söylüyorum ya.
Hepiniz gitmeyin sıra sıra.
Kim?
Celil git. Celil git Celil.
Celil, Celil ben geliyorum.
Kimle çalış?
Bekle ben geldim. Gerçi ben şimdi olursam adaletli mi olur?
Abi bak ben şu Joker var ya, Joker'im Joker. Ben yapayım ben savaş.
Tamam git. Sen git hadi.
Çıktı. O panda kim ya?
Pandayla atın. Biriniz pandayla vs at işte abi. Hadi başladınız.
Panda.
Başla.
Leo sen neredesin lan? Bulamadım.
Abi bak ben şu yerde yatanın önündeyim bak. Oturup kalk yapıyorum. Abi bize sıkacaklar. Biraz uzağa gidin de böyle çatışın bize.
Aynen biraz daha gel. Geri gel. Bir tık geri gel. Bir tık geri gel ama. Tamam. Siz de oğlum biraz arka taraflara
Leo bulamadım ya.
Abi hadi vur.
kaçın ya.
Vur vur vur.
Vurursun.
Lan bu var bu.
O kim lan acaba? Öldü öldü.
Aa, öldü.
Yok iyi saklandı.
Şeker.
Hayır, hayır.
Lan hadi Allah artık lan.
Ceyhun bir daha oda kurulacak mı?
Aldı bu sefer.
Alırsın.
Abi kaçmayın, rush yap. Çok iyi.
Ne acaba?
Şimdi bir dakika ben söylüyorum. İsmail çık. İsmail sen çık. O yere düşen geri gelsin. Heh, İsmail sen çık. Celil git.
Abi gel.
Ben niye böyle öldüm ki ya?
İsmail önüne ver.
Celil ile İsmail başladı.
Başladı hadi. Bir tık geri gel. Bir tık geri gel. Bir tık geri gel. Ha, Ceo gel. Ceo sen kal.
Biraz siz geri gelin. Bizim izleyenler geri gelsin. İzleyenler geri gelsin.
Abi buz olmayana buz vereyim. 5 tane fazladan buz var.
Ses açık anne.
Dur dur bekle. Her çıkacaklara göre. Abi öbür vs Bilek Koray abiyle Fuat abi.
Aynen öyle.
Bana buz verin bir tane.
Celil gel geri. Celil geri gel. Abi hemen Fuat abiyle Bilek Koray abi çıkıyor. Başladınız mı abi?
Lütfen ya.
Aa hadi abi.
Nerede geldi mi?
Geldi abi, çıkın rush yapın birbirinize hadi.
Bak abi hadi.
Alan geliyor abi, rush yapın.
Fuat buzunu buldun mu Fuat? Buzunu buldun mu? Bir saniye buldum.
Tamam hadi. Bir şey bilek para yap çıktı.
Abi hadi alan geldi, hadi çabuk. Rush yapın abi birbirinize.
Başladı.
Hadi. <laughs>
Hadi.
Oo Fuat abi aldı.
Koray abi çıksın. Bizim Koray abi çıksın. Koray abi.
Abi Koray abiyle kim?
Ceyhun.
Ben video çekiyorum. En son Koray abiyle şey çıksın. Kuriel. Kuriel.
Birbiriniz önünüze buz atın ilk. Koray abiyle Kuruyel. Abi o 3 kişi var. Biri kim? Başlayın abi, direkt alan geliyor. Başlayın.
Şu kim? Şunu vuracağım bak. Şu kim?
Panda gel, panda gel.
Sıkan.
Panda gel.
Bu kim?
Abi VS'ye başladılar.
Hüseyin sen misin bu?
Dur abi pan. VS'ye başladılar.
Hüseyin sen misin lan?
Hadi abi ne yapıyorsun?
Koray abiyle Kuruyel'in VS'si. Koray abi.
Ya sen var ya sen.
Koray abi spası çekti.
Ne yapıyorsun oğlum? Motoru niye patlattın?
Abi dur dur, Koray abi spas çekti. Allah'ına kurban. Ah be Koray abi.
Aa!
<laughs> Abi Ergül'le Apocan. Ergül'le Apocan çıksın.
Kolay abi. Hakkını helal et abi.
Alan geldi, çabuk olun.
Abi bu VS'den sonra aşağı iniyoruz.
Alan geliyor, alanda alana.
Bu VS'den sonra aşağı doğru ineceğiz. Ergül'le Apocan çatışıyor. Geri çekilin. Elektrik direğine gel.
Aynen bu VS'den sonra çıkın geri.
Hemen yapın hemen. Rush yapın hemen.
Ceyhun ben şu leşlerden MP40 bakayım ya 2 dakika.
Yo yo bir dakika bir dakika. Herkes geri gelsin. Bitsin VS'lere.
Bir dakika dur. Başladı.
Ergül alın nerede?
Ergül mü Apocan mı? Apocan niye almasın oğlum? İzle şimdi.
Hocam bastıracak mı? Oğlum basın, alan geliyor lan. Bastırın bastırın.
Lan rush yapın lan, rush yapın, alan geldi.
Rush yapın rush yapın rush yapın.
Gitmeyin oğlum, siz niye oradan gidiyorsunuz? Apocan aldı.
Tamam aldı zaten ya. Ben de gideceğim.
Tamam herkes alana gelsin şimdi. Dur bir dakika. Joker git Cuma git Cuma.
İnternet çıktı ya.
Cuma git Cuma. Başlayın.
Başladı.
Hadi Cuma güveniyorum Cuma.
Arda Arda Arda.
Arda.
Abi geriden izleyin, geriden izleyin, gitmeyin.
Aynen geride.
Arda'nın destekçisiyiz.
Oo.
Anında.
Arda canın gitmediyse Zeyna sen çık.
Abi beni oyundan at diyor.
He tamam Melih sen git Melih. Melih'le Arda.
Beni öldürsene, leşimi başkası almasın.
Ya Arda çıksın, Arda gel buraya gel.
Abi yok yok, Arda'yla Melih.
Tamam Arda Lemiyoruz, tamam Arda Lemiyoruz.
Canları var zaten.
16 saniye var.
Hadi hadi hızlı. Hemen atın hemen VS'nizi.
Başlayın. 1, 2, 3 başla. Buz ata da gidin lan.
Oğlum rush yapın birbirinize, yakın vs bu.
Bu zaten şey falan 100 tane 1000 tane.
Ayarları yaşı değiştirdi.
Aşağı alan geliyor.
Adım bravo ya.
Hadi.
Alan geldi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz aşağı inin, aşağı gidin siz.
Aynen onlar çatışsın.
Arda aldı, Arda aldı. Hadi.
Abi iki böyle tekeci de yok yok ne ya?
Dur dur, güzel güzel. Kalabalık hadi.
Kim geldi?
Kaçmak yok, alan dışına çıkmayın. Çatış çatış.
Abi hocam nereye gittin lan? Evin arkasına gittin. Evin arkasına mı dolaşacaksın oğlum?
Hadi hadi sıkın. Abi rush yapın, buz atmayın artık ya.
Aldılar hadi.
Rush yapın ya. La buz atmayın yeter la. Abi sıksanıza direkt. Buz atmayın abi, buz atmayın artık. Çatışın, alan geldi, alan geldi.
Tamam ben.
Ben alana gideyim. En mantıklı.
La bana ne sıkıyorsun? Abi buz atmayın artık.
Merak ettim abi.
Buz atma, buz atma. Alan geldi.
Ya oğlum uzatma Arda.
Öbürleri alana gitsin. Arda aldı.
Arkadan sıkan kim? Ya arkamdaymış o da ya.
Kaç kişi kaldınız?
Alana.
Öbürü kim? Alana geldi.
Abi yine 4 kişi bak.
Arda alana git, alana git, alana git. Öbürü de alana gitsin soldaki samanlıktaki.
Dur dur dur.
Heh, atmacanmış.
Bu kimse burada dursun. Panda sen de gel panda. Sen çok yaşadın gel. Yusuf sen de gel Yusuf. Yusuf sen de gel.
Ya 4 vs de olmuyor öyle işte ya. Çok karışıyor.
Yok yok bak buz atıp.
Vaktimiz yok. Teke tek herkes şu anda bence girsin birbirine. Aynen.
Şimdi teke tek. Herkes teke tek şimdi.
Arda çok güzel ama güzel soluna bak. Atış serbest. Herkes birbirine girsin artık. Uzatma. Lan keşke böyle ben de ölmeseydim ya. Böyle yapsaydık ya.
Bomba yok. Bomba atma. Bomba atma. Bomba atan kim samanlıktan?
Arda her tarafı. Tamam Arda kit bas.
En mantıklı alanda bekliyorum amına koyayım. İkinci de ben aldım. Vay Mert çaldık.
Arda kitin varsa son bir tane daha bas.
Lan.
Tamam.
Ya işine durun ya.
Evden gir ha. Sansür çekim abi.
Ay keşke orada olsaydı.
Ulan bir tane canı kalmış. Hep beni deledi.
Aa, ben onu kaçırdım ya.
Niye öyle lan?
Ben onu nasıl kaçırdım ya? Ulan var ya keşke ölmeseydim.
Ayrı ayrı dört kişiye saldırdım lan.
Arda önüne çıkacak. Palet var.
Lan bu niye kafa gitmiyor lan?
Arda arkana bak, arkana temiz mi? Tamam.
Lan bu nasıl kafa vurmadı?
Arda bir en sağda bir karşında.
Dereceli oynayalım hadi bitirin ya.
Adildir ya.
Güzel, güzel, çok güzel. Abi video çekilmesin de şu an VS zaten bitmişti. O dörtlü fikri kimden çıktı ya?
İkiyi boş verin abi, dereceli girek hadi.
Çok güzel. Celil Arda kaldı.
Abi bir tane oda kurayım mı abi?
Haydi hadi Arda. Hadi Arda alırsın sen.
Kör oldum abi, kör kör. Ama anlamayacağım ki abi.
Gitti lan.
Abi kör kör oldum, kör kör.
Oğlum beğeni atın adama lan. Beğeni atın. 20 kişi var, atın beğeni.
Aa sattım.
İşlemiyor ki.
Birisi sattı var.
Herkes like atsın.
Bunu atan orospu çocuğudur. Ben bu kadar net konuşuyorum. Vallahi var ya sinirlendiriyorsun adamı. Oğlum ne yapıyorsun? Bak vuracağım öldüreceğim şimdi seni ha.
Ulan kim sıkıyor? Sıkma lan, 90 canım var.
<laughs> Muhammed geç sen de al, Danger da gel.
Lan Danger'la öleceğiz ha.
Bir şey olmaz, ölmeyiz abi, ölmeyiz. Muhammed gel.
Tamam. Gelin.
Benim küfür var, benim küfür.
Al MP40'ı.
Yalnız tarihe geçeriz ha.
Ya gel gel abi gel gel.
Danger'dan düşersin.
Abi bu video olmaz. Bunlarla cidden olmaz.
La abi vallahi salak.
Ya abi ya.
Ulan 5 yaşındaki çocuk anlıyor. 5 yaşındaki çocuk anlıyor. 20 yaşına gelmiş adamlar cıvıtıyor ya.
Manyak.
Renderforest.com.